Teknoloji bağımlılığı çocuk veya gencin akıllı telefon, tablet, bilgisayar, oyun konsolları gibi teknolojik aletlerle aşırı ve kontrolsüz bir şekilde vakit geçirmesi durumudur. Teknoloji bağımlılığı olan çocuklarda sosyal içe çekilme, akademik başarıda düşüklük, uzun süre ekrana maruz kalmayla bağlı fiziksel bulgular ve engellendiklerinde sinirlilik ve öfke patlamaları gibi belirtiler çok sık gözlenmektedir. Peki teknoloji bağımlılığının sebepleri neler diye baktığımızda işte çocukta sosyal kaygı, akademik performans kaygısı, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu gibi ruhsal durumların yanı sıra akranlarının çok fazla teknolojik aletle bir arada olması, sosyal medya ve oyunun teknolojik aletlerle vakit geçirmeyi özendirici durumu gibi ve sınırların net olmaması teknoloji bağımlılığının sebepleri arasında sayılabilir. Peki teknoloji bağımlılığının tedavisinde ne yapıyoruz? Teknoloji bağımlılığının tedavisinde altta yatan ruhsal bir durum varsa bunu çözüyoruz. Daha sonrasında çocuğun eğer ailede tutum ve sınırlarla ilgili bir sorun varsa bunlara müdahale ediyoruz. Veyahut çocuğun teknolojik aleti kullanmadaki amaçlarının ne olduğunu fark edip bunlara yönelik çocuk ve aileyle işbirliği içerisinde çözümler bulmaya çalışıyoruz.